Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bu yeni atölyemiz inşallah. Daha önceki atölyemiz İstanbul'daydı. Orayı kapattık. Ondan sonra burada yeni bir atölye kurduk. Tesbih ve birçok işte el sanatları üzerine inşallah çalışmalarımız olacak. Bu cila kabinimiz, havalandırması filan hepsi mevcut. Zımpara makinasının oradan, tornadan bütün tozları alarak şurada topluyor. Yaptığımız bu sistemden burada topluyoruz. Bu cila motorumuz demiştik. Cila motorumuzu bizim böyle yapmamızın nedeni hazır alınan cila motorlarından daha kullanışlı oldukları için bunlar. Şimdi hazır alınan cila motorları tozları iyi çekmiyorlar. Tıkanıyor, bilmem ne oluyor. Bir de yüksek paralar, yüksek paralar vermeye değmez. Onun için böyle bir şey yaparsak bizim için daha avantajlı olur. Oradan dediğimiz gibi şurada da bir tezgahımızı yaptık. İşte ileride burada işleme filan işlerini yapmak için. Şuraya da stüdyomu daha kurmadım inşallah. Burada stüdyomu kuracağım. Hava sistemi hepsi bu dövmeyle çalışıyor şuradan. Şu dövmeyle çalışıyor. Çalıştığımız mesela tornada çalıştığımız zaman buraya açık bırakıyoruz. Şuraları kapatıyoruz cila motorun ağzındaki gibi. Zımparada işimiz olduğu zaman şunu açıyoruz. Tornadakini kapatıyoruz. Bunu biz zımparanın bu tarafına koyduk. Neden? Çünkü biz oturduğumuz zaman bu tarafta şu bize gelen tozları yakalayıp çekmesi için, yani bize toz gelmesin.
Evet. Yeni atölyemiz inşallah bu şekilde. Şöyle de bir bıçaklık yaptık kendimize. Şey olduğu zaman sökebiliyoruz. Yani herhangi bir işimiz olduğu zaman bunu söküp kaldırabiliyoruz. Mobilya kısmını ham medefe alarak her şeyi kendim yaptım. Çünkü biz bu kadar bir tezgahı eğer bir başkasına yaptırmış olsaydık çok yüksek paralar vermek mecburiyetinde kalacaktık. Bunun maliyeti bana 1000, yani tesisat borularıyla beraber tesisat borularına bir 250 lira harcadım. 200 lira. Ondan sonra tabii 250 liraydı. Ham medefelere de nakliye filan ıvır zıvır 950 lira para ödedim. Toplamda 1200 lira bir paraya burayı yaptım. Elektrik sistemlerini de hep tezgahların altına koydum. Boru sistemlerini, toz çekme sistemlerini masaların altına montaj yaptım. Çünkü ortada kablo olduğu zaman işimiz güzel olmayacaktı. Yani bize engel olacaklardı. Ona dikkat ederek çalışmamızı yaptık. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Allah herkese gönlündekini hayırla başarmayı nasip etsin. Burada tespihte aslında mesele şeyden ziyade, hani güzellikten ziyade tozların insanlardan uzak durması, yani insanın kendini tozdan arındırması. Biz eğer bu toz işlerini dikkate almasak sağlığımızdan oluruz. Özellikle katalin ve sıkma çalışan arkadaşlar, onun içerisinde fenol olduğundan dolayı, fenol zaten zehir. Eğer toz sistemleri iyi değilse, havalandırma sistemleri iyi değilse, yani o malzemeden dolayı hasta olmaları muhtemeldir. O malzemeyi değil, yani şeyde kuka bile, hani normal doğal malzemeler bile çalışmak bir zamandan sonra insana sağlık açısından büyük yaralar bırakabilir. O yüzden toz sistemimizi mümkün mertebede dikkatli yapmamız gerekiyor. Yani ortalık kirlenebilir. Mesele tozun bize akmamasıdır, bize sıçramamasıdır. Bizim atölyemizde inşallah burada hem tesbih üzerine hem size yardımcı olacak şekilde, insanlara yardımcı olacak şekilde çalışmalarımızı sürdüreceğiz inşallah.
Bu toz sisteminin de aslında basit. İki tane boya kovasından yaptım. Ama benim işimi görüyor. Çok da güzel çekiyor. Önemli olan güzel çekmesi, güzel durması değil. Evet, burada da şu şekilde bir şey düşündüm. Şurada tornada çalışırken zımparada işim olduğunda dönüp zımparada işimi halletmek için buraları birbirine yakın yaptım. Mikro motorda işte işleme veyahut herhangi bir işim olduğunda buraya dönüp onu da burada halletmeyi planladığım için mikro motor yerine buraya ayarladım. Burada şurada bizim bıçak bileme sistemimiz var. Bu elmas. Ben daha önce bunu şeyden almıştım. Karaköy'den almıştım. Şu elması şu motora ağaç kasnak yaparak oturttum, uydurdum. Etrafını da alüminyum parçayla dönerek kalıp yaptım. Zımparada işimiz olduğu zaman, yani bıçak kırıldığı zaman, ağzı bozulduğu zaman burada bileyerek işimi hallediyorum. Bu da girif taşı. Genelde bu taşı kullanıyorum. Bu taş bıçağı daha güzel biliyor ve şeyini uzatıyor. Ömrünü uzatıyor bıçağın. Evet arkadaşlar, bizim yeni yerimiz burası. Allah herkese en güzelini, en hayırlısını nasip etsin. İnşallah burada büyük güzel şeylere beraber imza atacağız. Dediğim gibi tesbihte aslında toz işi çok olduğundan dolayı toz sistemlerimizin iyi olması gerekiyor. Eğer bunlar iyi olursa biz daha sağlıklı, daha rahat çalışabiliriz. Evet, inşallah burada beraber güzel çalışmalara imza atacağız. Ve birçok insana inşallah yardımımız dokunacak. Gerek bilgi olsun, gerek farklı şeylerde olsun. O konularda inşallah kimseden bir şey esirgemeden her türlü yardımcı olmaya çalışacağız. Şu duvarımızı da daha tam düzenlemedik. İnşallah ona da çeşitli ayarlar yaparak şuradaki voltaj ayarlayıcıyı orayı da güzelce kapatmayı düşünüyorum. Orada da kablolar gözükmesin. Ben kabloların gözüktüğü yerde rahatsız oluyorum. Orası da ip yerimiz. Dediğim gibi orada stüdyomuzu kuracağız. İnşallah Rabbim sizlere de daha güzellerini, daha iyilerini nasip etsin. Selametle kalın. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.